Kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün sizlerle renkleri öğreneceğiz değil mi anneciğim?
Anne bunu için bana yap. Açtım.
Tamam, hadi boyayalım. Çocuklara renkleri öğreteceğiz biz. Şimdi bir parmağı boyayalım. Hadi söyleyelim. Turuncu parmak, turuncu parmak neredesin? Buradayım, buradayım. İşte buradayım. Turuncu. Bu bir turuncu.
Turuncu.
Evet, şimdi sıra kırmızıda. Getir bakalım.
Kırmızı parmak.
Kırmızı parmak neredesin? Buradayım, buradayım. İşte buradayım. Kırmızı.
Kırmızı.
Bu bir kırmızı. Kırmızı. Şimdi
Anne turuncu buraya yapmış.
Evet, orası da turuncu olmuş ya. Tüh. Ne yapacağız şimdi? Evet, bu hangi renk şimdi? Söyle.
Pembe.
Evet. Pembe parmak, pembe parmak neredesin? Buradayım, buradayım. İşte buradayım. Pembe. Bu bir pembe.
Bu bir pembe.
Evet. Şimdi bakalım bu hangi renk? Bakalım bakalım bu hangi renk? Her yerimiz boya oldu ya. Biraz daha boyayalım. Çok az oldu. Bu hangi renk sence?
Mor.
Evet. Mor parmak, mor parmak neredesin? Buradayım, buradayım. İşte buradayım. Mor. Bu bir mor parmak. Evet, şimdi bakalım hangi rengimiz sırada var?
Yeşil.
Hmm. Aferin sana, bildin. Yeşil. Hadi söyleyelim.
Yeşil
Yeşil parmak, yeşil parmak neredesin? Buradayım, buradayım. İşte buradayım. Yeşil. Bu bir yeşil parmak.
Göster bakalım parmaklarını. Rengarenk oldu. Şimdi say bakalım renklerini bana.
Bir, üç, beş, altı, yedi.
Evet, bravo. Şimdi renklerini söyleyeceksin ama renklerini söylemedin hiç.
İşte bu. Bu
Renklerini de söyle bize. Bu hangi renk?
yeşil.
Evet, bu.
Turuncu.
Bu.
Pembe.
Hayır, bilemedim. Pembe mi o? Kırmızı bence.
Ee,
Bence kırmızı.
yes, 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 yes.
Evet, bu pembe.
Kırmızı. Pembe.
Bu küçük parmak. Hadi.
Küçük parmak.
Tamam, neyse, küçük parmak da mormuş çocuklar. Şimdi diğer parmaklarına geçelim. Daha bir sürü rengimiz var. Bakalım bu hangi renkmiş? Gel bu sefer de küçükten başlayalım. Hmm. Hangi renk oldu bu?
Kahverengi.
Oo, aferin sana. Kahverengi parmak, kahverengi parmak neredesin?
Kahverengi parmak. Çin. Buradayım.
Buradayım, buradayım.
Buradayım. İşte burada.
İşte buradayım.
Bir
Kahverengi. Bu bir kahverengi. Şimdi de bu rengimizi sürelim. Bakalım hangi renkmiş bu? Hangi renk bu anneciğim?
Sarı.
Evet. Sarı parmak, sarı parmak neredesin?
Sarı parmakta basit. Buradayım.
Buradayım, buradayım.
Buradayım. İşte buradayım.
İşte buradayım.
Anne ben de yapayım mı?
Evet. Sen de yap.
Hı?
Sen de yap annem. Ay, ne oldu ya?
Sarı parmak demeyeyim.
<laughs> Söyleyebilirsin, söyle.
Söylemeyeyim.
Tamam, o zaman öbür parmağını sürelim. Gel. Hmm, bu hangi renk ya? Çok güzelmiş bu.
Anne bu yanında.
Hangi renk bu? Çok güzel bir renk. Hangi renkmiş?
Kırmızı.
Evet. Kırmızı parmak, kırmızı parmak neredesin?
Parmak kırmızı parmak Buradayım.
Buradayım, buradayım.
Buradayım. İşte buradayım.
İşte buradayım. Kırmızı. Bu bir kırmızı.
Ki ben de yapayım.
Bakalım sırada hangi rengimiz varmış? Uzat bakalım parmağını.
Oo, bu hangi renk ya? Ben hiç bilmiyorum bu rengi. Çok güzelmiş. Hangi renk bu?
Anne biraz daha boya sür.
Tamam, biraz daha sürelim. Buralara da mı? Ya çok boyadık ya. Allah, bütün parmaklarını boyadık. Hangi renk bu annem?
Mor.
Hayır ya, mavi.
Mavi.
Evet, hadi söyleyelim.
Bu.
Mavi parmak, mavi parmak neredesin? Buradayım, buradayım. İşte buradayım. Mavi. Bu bir mavi. Evet, Bravo.
Böyle.
Ee, şimdi diğer rengimize geldik. Uzat bakalım parmağını. Hmm. Çok güzel bir renk. Bu da.
Bu yanımı da yap.
Tamam. Buralarını da boyayalım. Oo, çok oldu.
Buna bak.
Hadi söyleyelim. Hangi renk bu?
Yeşil
Parmak, yeşil parmak neredesin? Buradayım, buradayım. İşte buradayım. Yeşil. Bu bir yeşil renk. Şimdi bütün parmaklarını boyayıp buraya çıkartalım mı ellerini?
Olur.
Hadi gel yapalım. Böyle aç ellerini o zaman. Uzat bana. Evet. Hangisini turuncuya boyamıştık ya? Hepsi kaybolmuş, karışmış. O zaman biz de rengarenk yaparız. Olur mu?
Olur.
Tamam.
Bir de yanında yapıyoruz.
O zaman böyle bunu rengarenk boyayalım. Hangi renk çıkarsa. Tamam mı?
Tamam.
Bakalım hangi renk çıkacakmış. Ben de çok merak ettim şimdi.
Ben de
Oo, çok güzel. Aç böyle elini bir de şöyle. Ha. Bastır bakalım buraya. Kaldır. Aa, gökkuşağı gibi oldu Kuzey. Çok güzel oldu. Getir öbür parmaklarını da boyayalım şimdi. Aç şöyle elini. Hı. Bunu da o zaman rengarenk yapalım, olur mu?
Olur.
Tamam, bu parmağın sarı olsun. Ondan sonra bu parmağın kırmızı olsun. Tamam mı?
Tamam.
Evet, bu da maviymiş zaten. Yeşili de bunu yapalım. Kuzey, benim parmaklarıma bak.
Bakayım.
Gel. Ortasını hangi renge boyayalım sence? Hı?
Bu.
Hangi renk göster bakayım.
O.
Beyaz ama.
Baza.
Tamam, ortasında beyaza boyadık. Kuzey beyaza boyamak istedi. Göster şimdi elini şöyle. İkisini de bastır bakalım. Oo, çok güzel oldu.
Çok güzel çıktı ya. Bravo sana. Buraya da yap. Her yeri dolduralım. Oy. <laughs> Ne oldu ya? Wink. Aa, burnunu da boyadık. <laughs> Mor burun oldu. Kuzey'in mor bir burnu var. <laughs> Dur ya, seni kedi yapalım o zaman. Miyav miyav kedicik yapalım mı seni?
Olur.
Hadi yapalım. Kuzey, çok tatlı oldun sen.
Böyle böyle.
Küçük bir kedi oldun.
Anne böyle de yapayım.
Hop, ay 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 sakal yaptım Kuzey'e ya. Çok güzel oldu. Bakayım. Bıyık da yapalım mı sana siyah da? Gel yapalım sana bıyık. <laughs> Kuzey dede gibi oldun. Bakayım. Aa, dede oldun sen. Çok tatlı bir dede. Dedeciğim. Kuzey dede. Çok tatlı oldun sen.
Bak.
Hadi karıştıralım bütün boyaları ellerimize. Bütün boyaları karıştıralım. Şöyle yap bakalım. Şöyle göster. Oo, çok tatlı oldun. Biraz daha boya sürelim mi şöyle ellerimize? Oh oh oh, karıştır karıştır karıştır. Bakalım hangi renk çıkacak. Benim ellerim siyah oldu. Bakayım senin ellerine. Senin ellerin ne oldu? Oo, çok boya olmuş. Biraz daha boyayalım mı şunlardan? Gel bence. Şöyle yapalım. Biraz da yeşil katalım. Biraz pembe yapalım. Biraz sarı yapalım. Karıştır. Karıştır, karıştır, karıştır. Şimdi basalım. Bir, iki, üç.
İç.
Kaldır. Oo, çok güzel oldu. Kuzey. Tam bir gökkuşağı yaptık. Çok güzel oldu boyalar. Aa, ne kadar güzel yaptın. Bütün renkleri de öğrendik değil mi? Ne oldu? Sevdin mi sen bunu? Çok güzelmiş boyalar.
Anne bu boyamı da yapayım.
Tamam, oralarını da boyayalım. Bink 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 bink.
Anne
Bink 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 bink. Ay, ne oldu ya? Aa, sivilce mi çıktı ellerine Kuzey?
turuncu da.
Turuncu da mı? Gel puan yapalım öyle puantiye. Oh oh oh. Aa, çok güzel oldu ya.
Ben de yapacağım.
Bakayım öbür eline de yapalım. Çok güzel oldu anneciğim. Çok güzel oldu. Oo, ellerin üstünde mi sürdün ya? Ne kadar güzel resim yaptın. Şimdi resim mi yapıyorsun bize? Aa, aa. Bak. Ne oluyor? Sen de yap hadi. Bak burayı böyle boya yapalım. Sonra da üstüne yazı yazalım. Kuzey yazalım, tamam mı? Olur mu? Bak böyle. Ku. Evet. Zey.
Çok güzel oldu.
İyi.
Kuzey bak. Senin ismin yazıyor. Çok güzel oldu. Tamam, bugünlük bu kadar. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay yap oğlum. Bay bay yap.
Bye bye.
Görüşmek üzere.